Deprem bölgesindeki dört yüz yirmi beş bin iki yüz yetmiş beş depremzede çiftçimize toplam, bu rakam da oldukça önemli arkadaşlar, üç milyar dört yüz on dört milyon yedi yüz yirmi yedi bin altı yüz altı T L. Yani yuvarlak rakam üç buçuk milyar liralık bir ödemeyi bu on bir ilimiz için gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Şanlıurfa özelinde ise dokuz yüz yetmiş beş milyon beş yüz elli beş bin T L'si mazot ve gübre desteklemeleri olmak üzere toplam bir milyar altmış sekiz milyon lirada Şanlıurfalı çiftçilerimizin, üreticilerimizin hesabına geçmiştir. Bu Şanlıurfa'nın ekonomisine adeta bir can suyu olacaktır ve üreticilerimizin ihtiyaçlarını karşılarken bütün esnafımız, bütün ticari e, alanda faaliyet gösteren kardeşlerimiz de bundan nasipleneceklerdir. Onlar için de hayırlı bereketli olsun. Bakanlığımız ve Hazine Maliye Bakanlığı ile müşterek yürütülen çalışmalarımız tamamlanmıştır. Bu kapsamda deprem afetinden etkilenen vatandaşlarımızın ilk aşamada üç ay süresince ihtiyaç duyacakları un, pirinç, mercimek, ayçiçek yağı, fındık, kuru üzüm ve benzeri gıda maddeleri ilgili kuruluşlar üzerinden T M O tarafından değerli arkadaşlar karşılanacaktır. Toprak Mahsulleri Ofisi bu noktada tüm ihtiyaçları karşılayabilecek stok ve kabiliyete de sahiptir. Bir kez daha bu yapılma, yapılmış olan destekten dolayı ben çiftçilerimize bol bereketli kazançlar dilerken onların tarımsal faaliyetten kopmamalarını, bu ülkenin asli gerçeğinin ve geleceğinin tarımda olduğunu bir kez daha bütün dünyanın gördüğü böyle bir dönemde bu ulvi görevlerini eksiksiz noksansız yapmaları konusunda her daim yanlarında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğimizi aracılığınızla bir kez daha belirtmek istiyorum. Şanlıurfa'mıza geçmiş olsun, Türkiye'mize geçmiş olsun. Rabbim ölenlerimize rahmet eylesin, yaralılarımıza da acil şifalar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.